Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk sarma yapacağız. Bir adet tavuk göğsüm var. Şöyle ikiye bölüyorum. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Şimdi bu esnada şöyle poşetimizi ikiye ayırdım. Bunu saracağım için şöyle açıyorum. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu açtık. Şöyle. Ben içerisine kaşar yapmak istedim. Siz de istediğinizi kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Sonra buna bir yoğurt, e, salça karıştırıyoruz. Sos, baharatlarımız, kekik, tuz, karabiber, pul biber. Bunu tavuğumuza süreceğiz ve marina şeklinde bekleteceğiz. Şöyle. Ben diğer tavuklarımı yaparken bu da marinada kalsın.
Evet arkadaşlar, marinlanmış tavuklarımız bu şekilde hazır. Şimdi bunları haşhaş, sürtülmemiş haşhaş, kabuğun içinden çıkan yani kabuğun içinden çıkan haşhaşa buluyoruz ve kızartacağız. Evet arkadaşlar, diğer bir yandan da patates haşlıyorum. Altına püre olarak vereceğim. Evet arkadaşlar, bunları tavamıza koyuyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Sık sık kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar, patatesimiz haşlandı. Sıcakken içine ben tereyağını ekledim. İyice karıştırıp eritiyoruz. Tuz, karabiber, süt, krema. Servise geçebiliriz.